Merhabalar, bugünkü Bleach Brave Souls serimin ilk videosuna hoş geldiniz. Oyunu oynayalı bugün üçüncü günüm oldu. Oyun hakkında pek içerik üreten yok. Bu oyun hakkında. <coughs> O yüzden ben de video yapmak istedim oyun hakkında. Oyuna ilk başladığınızda size bir öğretim, işte oyunun şu var, story var falan, öyle bir tutorial geçiyor, bilgilendirme gibi. Müzik settingi var mı? Varmış. Ondan sonra size bir summon attırıyor burada. Şurada başlangıçta. Burada. Burada alacağınız ilk summondan Uryu, Uryu gözlüklü bu Uryu. Bu Ichigo, bunlar yedinci yıl dönümü Ichigo. Şu altıncı yıl dönümü Aizen. Şu da Artwork Ichigo. Bu da bende var. Bayağı iyi vuruyor. Şu Abirama Dupe geldi dün. Delirdim zaten. Yani burada Dupe de geliyor. Dupe Transcendence için lazımmış ama yani bundan bunlardan birini ilk free'de düşürdünüz diyelim. Tamam mı? İşte Ichigo geldi, Uryu, Aizen bak gösteriyor. Ichigo Artwork, Rangiku Çin yeni yılıymış iki bin yirmi iki. Toshiro yeni yıl iki bin yirmi bir. Chat Spirit Society diyor işte. Bu Momo falan geldi. Bu Abirama da var. Bunları verdi diyelim, tamam mı? Şu, öncelik şu şu dördü. Hatta şurada bir banner'da şansınız var. Günde on summon veriyor. Ayın otuz birinde bitiyor. Ben bugün dördüncüye atıyorum. Son güne yetişebilirim. Bugün yirmi altısı belki yetişmez de. Bilmiyorum. Son gün garanti beş yıldız veriyor diyor da bilmiyorum. Bunlardan birini düşürün. Sonra zaten bundan atıyorsunuz. Şunları atın. Bedava stepler var. Şunlardan birini şanslıysanız düşürebilirsiniz.
Bana şu düştü mesela. <coughs> Bu işin. Buna önermiyorum, bu çok fazla. beş yıldız seçmeli karakter diyor da bunların dupesi de gelebilir yani. elli tane. Şans işi. Bu premiumda tiket atayım. Baş gelecek. Zaten ilk iki tane seçmeli veriyor. Oradan umudunuz az olsun. Bir kuş, bir kelebek. Böyle üç yıldızları döşeyecek oyun size, dört yıldızları. Ben Swim Suit olsa bile atıyorum yani dört yıldız karakterin esar etine budune. Buradan bunu aldık. Bunlardan birini. Orb kasın biraz. Bir yarım saat, bir saat oynayın. Zaten bin iki bin orbu kasmak içten değil. Tamam mı? Eğer alamadınız bu karakterlerin birini, geliyorsunuz bu Cogwheel dişli simgesine tıklayıp buradan Title Screen ana ekran
ブリーチブレイブソウルズ。
açılırsan oyun. Menü, Erase Play Data, Erase yapıyorsunuz. Sonra bir daha oyunu açıp yeni hesap, bir daha reroll. Önerim biraz bir bin falan kristal kasın. Nasıl kasacağım diyorsanız karakterinizi iki yüz yapın. Veriyor zaten. Verdiği beleş itemlerle iki yüz rahat yapılıyor. Ben şanslı mıyım neyim? iki bin beş, iki bin falan orkla bedavalarla bir de altı yıldız tiket veriyor. Oradan şu renji geldi. Uryu Ichigo, şu Event Ichigo bu mor. Şu Arena Ichigo turuncu. Bu Baragan'a verdi gördüğünüz gibi. Kuş adamın iki tane var Abirama. Şu kızı verdi işte banner'dan. P V P'de iş yapıyor diyorlar. Momo. Momo aldım. Banner işte. Bu Rengoku. Şu da beleş banner'ın birinden geldi. Nanao.
Oyuna yeni bu iş için. Şu da bir bedava summon veriyor size. Oradan geldi Askin, bu idare ünite diyorlar. P V P, P V E kullanılıyor. Mayuri, bu da özel bir Mayuri. Bu da tier listlerde orta seviye diye gidiyor. Mid, mid high arasına sıkışmış. Bu Ikkaku'yu dün verdi, çöp. Bu Retsu da çöp. Bu Rose'yi bilmiyorum. Şunu da bedava summon'dan aldım, Ichigo'yu. beş yıldızlarım bu kadar. Şimdi bu işini nasıl evireceğiz? yüz level yapacağız. Şimdi önce karakter evirmeye gelecek olursak buradan Soul Tree kısmına tıklıyoruz. Yani ruh ağacı. Burada, burada yeri var, açıyorsunuz. Şuradan X P var. iki yüz level bir adamla etkinlikleri, konum falan üst düzey oynarsanız konun en sonu sol oluyor. Oradan alıyormuşuz. Ben bu üç yıldızları döşüyorum bunlara. Zaten üç yıldız karakterleri diyeceksiniz orbunu al da orbunu her zaman alırsın. Bir dolu ticket veriyor. Öncelik bende orb değil, yan stolleri. Burada ascentimizi yapıyoruz. dört tane turuncu orbu dolunca turuncular mor oldu. Turuncuya geri döndü. Buradan ekrana geri dönüyoruz. Şimdi levelimizi arttıralım. Ben X P taşlarını kullanıyorum. yüz level yaptık. yüz yüz elli level yaptıkça yüz elli iki yüz orba yakın orb alıyorsunuz. Yani on karakteri raidler deçini yaparsanız beş yıldızları orb alırsınız. Bakın Evil diye bir bölüm çıktı. Burada Hagyok U istiyor. Bunları da eventlerden kasıyoruz. Friendship pointlerden, Exchange shop'lardan kasılıyor. Tier listlere bakıp karakterlere basmanız oyunun başında benim gibi daha uygun. Orbu da sekiz bin on bin orb yapmadan yıl dönümü veya çok özel bannerlar dışı burada Ç'yi kullanıyorum. Çünkü dört yıldız beş yıldız raid karakteri istiyor. Buradan gördüğünüz gibi açtım. yüz otuz levele arttırıyorum. Yine aynı yere geleceğim. iki yüz level yapmak için bak göstereyim. Aynı mantık.
Bir de skill trade basma var. Onu da internetten bir araştırayım. Doğru hangi tür karta hangi skill trade basılır. Bu dört yıldızlar, bunların benim için önemi yok. Çünkü hepsi bir daha geliyor. Emin olun. Buradan basıyorum. Ne diyor abi? Hepsi dört yıldız. Bunları böyle, bunu da böyle yapacağız. Kart kalmamış elimde. Gördüğünüz gibi buradan da iki yüz level yapıyorsunuz. Yine yapıyorsunuz bu Rangeku'yla şey yapayım Abirama'yı. Buradan böyle yapıp iki yüze de çıkarıyorsunuz. Bunu da ben yaparım. Ichigo'ndan bir beş yıldız karakter tiketi daha geliyor. Gördüğünüz gibi elli orbumu da aldım. Burada raidler var. Bu epic raid. Bu daha yeni başladığım için bütün karakterleri iki yüz trade basamadım. Daha burada storyler var. Sub storyler var. Oradan beş beş veriyor. Hesapladım dün bir iki bin üç bin orba yakın çıkıyor. Chronicle Quest en sonda açılıyormuş. Etkinlikler var. Raid'ler nerede ya? Bulduydum bir ara. Heh. Buradan raid'ler var. Bu dört yıldız, beş yıldız karakterlerin orblarını kolayca alabiliyorsunuz. beş yıldız, dört yıldız. Bunları bir sıraya koyun, alın. yüz elli, yüz yetmiş beş, iki, dört, altı, on iki, yirmi dört, otuz, altı, on iki, yirmi dört, otuz, altmış, altmış ile iki yüzü çarp. on iki bin orb yapıyor yüz elli levele getirirseniz. on iki bin orb kasıyorsunuz beleşten. Story'den de bir üç bin, on beş bin. Yani yeni hesap açtığınızda bir on yedi on sekiz K orb oluyor. Ben acele etmiyorum çünkü club'ı biliyorum.
Ya, kışın münite getiriyor. Ben bunlarla giderim gittiğim yere kadar beleş tiket falan verir club. Yılbaşına doğru bu oyun hoşuma gitti. Oynamaya devam edeceğim. Etkinliği de göstereyim. Bu etkinliği de oynayabildiğiniz kadar oynayın. Limited Time'da iki milyon puana ben bile altı yüz yirmi bin puan yaptım. Bugün bir milyona falan dokuz yüz bine gelirim. Stamina tiketleriniz iki yüz tane falan oluyor. Nereden kasacağız kardeş? Tiket diyorsanız son olarak da burada Sub Story, bu Sub Story'lerin ilk bölümlerinde geçelim de size göstereyim. Bak buraya basıyoruz. Bunu geçsin. beş stamina tiketi veriyor. Ben bunları bitmeye doğru oynuyorum. Yani bunları ben otuz tane kalınca bırakacağım. Tamam mı? otuz tane bundan oynayacağım. yüz elli tane stamina tiketi alacağım. Böyle böyle eventi de kasarsınız. Sonra orb lazım galiba, bilmiyorum. Yeni başladığım için.
俺が助ける。倒す。逃がさねえ。逃がさねえ。
<coughs> Yani o challenge görevlerinde oynayacağım. Bedava beş yıldız. Bir de server reset alınca beleş summon'dan ne geliyor bir hıyar niteliğinde, yani baş alma tadında videolar çekeceğim.
どうします？
<laughs> üç beş dakikalık. Buradan orbumuzu alalım. Bu on onlar skill trade.